Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S yani eFootball iki bin yirmi beş oynuyoruz. Ee, bu eFootball ilk videom. P E S videosu. Ee, bir kere daha yapmıştım. Neymar'a çalım atmıştım. Ee, ilk önce oyun planından göstereyim, başlayayım. Böyle. Ee, bu Messi şey, bende yüz birlik Messi vardı. Ona yanlışlıkla gitti. Sildik. Kaleci böyle Kaan Ayhan, Van Dijk, Pedri, Ribery, Neymar, Mbappe, Gimenez, Messi işte. E, kolektif gücüm üç bin on dokuz. E, yedeklerim böyle. Şu Carvalho'yu ben şuraya koyayım. O zaman direkt maçımıza geçelim. Başlayalım. Başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Real Madrid geldi takım, o zaman maçımıza geçelim. Kaç takımın rakibine bakalım. O işte size Messi bu. yüz birlik de o. Takım bir dakika. Nasıl lan iki bin iki yüz seksen dört lan kolektif gücü? Hayret. Bakalım nasıl oynayacak. Hep söylemişimdir. Yani bunu hep arkadaşlarıma da söylerim. Yani takımın güçlü olsa bile kol güçlü olması lazım. Kolun yoksa bir boka yaramıyor kol. O zaman direkt başlayalım. Gimenez, Red, Pedri, Embo. Embo'dan Gimenez tekrar. Gimenez. Baktı kaleye. Gimenez. Yani. Yani ben adama çok baskı yapmak istemiyorum. Yani şey, adam top ondayken direkt baskı yapmıyorum önü açılmasın diye. Ribery, Pedri, Embo, Embo. Yavaş vurdu. Adam tutmamız lazım. Of, of. Ben dedim ya, aha bakın kol önemli diye. Aha baksana adam güzel oynuyor. Ama benim kadar güzel oynayamıyor. Şimdi hem Gimenez ver pasını Lionel Messi. Messi. In Messi Messi. Ankara Messi Kırmızı. Ankara Messi go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Aa!
Mbappe tut orayı. Tut şurayı. Aşağıya tut. Carvajal. Adam tut. Pedri. Böyle Embo. Embo. Embo hızlı çıktı. Embo. Embo. Verdi pasını Gimenez. Gimenez'den Messi. Messi'den Ribery. Ribery. Kaleci. Donnarumma. Oha. doksandan çıkardı Donnarumma. Neymar. Gol. yüzde yüz gol. Van Dijk. Aa! Of ya çok güzel açtım. Oha. doksana giriyordu ya. Adam da karşılık veriyor. Biz de karşılık veriyoruz. Şunu ben alayım. Gimenez oradan vurur musun? Sen vurursun. Aa direkt. Neymar tut oradaki adamı. Hernandez o sende adam. Pedri'den Neymar. Şimdi Neymar. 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 Adam tutun. Messi adam önünde ya. Top önünde. Heh, Ribery. Messi. Pedri. Neymar. Neymar. Ah, Donnarumma nasıl kurtarıyorsun ya? Tamam hadi başlıyorum. Oğlum. Carvajal. Alır mısın ondan adamı? Carvajal. Şuradaki adam tutsan çünkü oynarlar. Şuradaki adam oynayacak. Ya öbür taraf oynadı. <laughs> Orada bir pazara gittim. Neuer dik kardeşim. Gimenez indirdi Neymar. Neymar'dan Gimenez. Tekrar Embo. Embo. Ve ilk yarı bitiyor. Adam ama güzel oynamış. Oyuncu değiştirmeme gerek var mı bakıyorum. Biri Beri'yi mi değiştir? Neymar değiştirmemiz lazım.
Ronaldo'yu koyak. Foden'ın yerine de Ribery. Tamam. Bu arada ben adama dalmıyorum ya. Zaten otomatik Foden dalıyor yani oyuncular. Dalıyor otomatik. Ama oraya nasıl attım ya? Bakın ben adam tutmaya çalışıyorum. Adam tutuyorum. Dalıyorlar yani. Haydi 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 haydi. Manuel Neuer. Embo. Tut şuradaki kimmiş? Kim o sende? Adam Tomori'yi. Ya. Yapma işte ya. Ya onu yapma. Oraya biliyorum oraya atacağını. Of. Hmm, Messi. Tamam, yavaştan başlayalım o zaman arkadaşlar. Çok bokunu çıkardık. Bokunu çok çıkardık. Cristiano. Sü. Maç sonu e, ismimi söylerim. Esto ismimi. Ben de V S atan ya da beni arkadaş eklemek isteyen gelsin. Carvalho sen de adamsın. Carvalho şöyle bir dik. Cristiano Ronaldo gelmedi. Onu Foden alır. Alamadı. Carvalho, ay Tomori. Foden'dan Gimenez. Gimenez'den Messi. Şu boşluk ne? Messi gidiyor şimdi. Ay Pulisic. Harbi ben kör oldum. Ah! Oğlum Messi sanıyorum ben. Messi'yi çıkardıydım ya. Biraz kör oldum. Kusura bakmayın. Bokunu çok çıkardık. Cristiano. Sü. Maç sonu e, ismimi söylerim. Esto ismimi. Ben de V S atan ya da beni arkadaş eklemek isteyen gelsin. Carvalho sen de adamsın. Carvalho şöyle bir dik. Cristiano Ronaldo gelmedi. Onu Foden alır. Alamadı. Carvalho, ay Tomori. Foden'dan Gimenez. Gimenez'den Messi. Şu boşluk ne? Messi gidiyor şimdi. Ay Pulisic. Harbi ben kör oldum. Ah! Oğlum Messi sanıyorum ben. Messi'yi çıkardıydım ya. Biraz kör oldum. Kusura bakmayın.
Ronaldo'cum dalar mısın? İkili mücadele, ikili mücadele, ikili mücadele, ikili mücadele. Of. İşte ben o yüzden sevmiyorum. Öyle dalıyorum, çok büyük boşluk buluyorlar. Yani hiç kimse yerinde olmuyor. O ne lan öyle? Aa, aa. Çıkmayan top yapmışlar. Carvalho'nu alırsın. Adam. Onu alayım. Valla gol girecek diye korktum. Hadi hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar ee, ee, ben ne diyecektim? E F C videosunu gelmesini istiyorsanız atarım onu da. Hoppa. Hernandez ver pasını kimmiş? Kimmiş şimdi kontrata şansı? Real Madrid, Ronaldo. I am Cristiano Ronaldo. Uy. O, a. Hocam ayağıma vurdu. Hocam ayağıma vurdu. <laughs> Lan. Ya şunu hiç sevmiyorum. Neuer'ın da alar yani. Pulisic. Şöyle bir gördü Ronaldo. Ronaldo şimdi karşı Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bakmayın böyle sakin olduğuna. Bakmayın böyle sakin olduğuna. İlk okulda sandalye fırlatmış. Oo. Kimi? Ronaldo. Hocam bitirme. Yes, taç bizim. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Hocam bit. Carval. Abim. Sen ayaksız mısın? Carval abim sen ayaksız mısın? Ayaksız Carval'im benim. Gerizekalı Carval'im benim. Senin ben ayağını. <sighs> Bakalım bakalım Cristiano Ronaldo birinci olmuş. Deplasmandaki kaleci.
Şimdi size adımı göstereyim. Doğru.
Efendim abi?
Ee, ona nereden bakıyorduk? <clears throat> Heh. Adım böyle. Ekran kaydı adını atın bana istek. Bedomedo sıfır bir. Uuu. Böyle Messi profili olacak. Dur onu değiştirsem mi? Onu değiştireyim de şey koyayım. Neymar'ı koydum. Aa. Böyle olsun. Bedomedo sıfır bir profilim işte böyle. Kayıt alın şey yapın. Şimdi sözleşmede bir şey var mı bakayım. Yok. Standart oyuncu. Hmm. Dahili sözleşmeden bir Çağlar alayım mı? Alak mı? Ha. Endur. Alayım ki? Benim dostum Pedri ile Torreira. Yok, Ribery ile Tor Ribery ile Pedri. Şimdi bunu alırsam bir bekle. Bir müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Bir oyun planına bakalım.
Hmm. Göbekte Pedri ile bu var işte. Aa, Pedri doksan sekiz oluyor. Acaba şey Endur kaç oluyor ki? Şimdi riske girip alayım mı ki? Aa, bence öbür bölümde alak. Almamı isteyenler aa, yoruma yazsın al diye. Şu kartları bir değiştirelim. Alex koyalım. Oyuncu ilerlemesi. Eylem tavsiyeye göre böyle. Ben bunu aa, yok. Bu neydi lan? Şeyler deniyorum da. Açıkta ne? iki bin dokuz yüz. He, normal. O zaman normal yapacağız. Takım oyun tarzı, top çevirme oyunu. Kim şu Pedri'nin yerine koyayım? Hernandez'le Messi'nin yerine mi koyayım? Yok, Messi kalsın. Morata. Morata daha yükseltemiyoruz Morata'yı daha ya. Yok. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, on abone olalım. Ee, şey yapacağız. Hmm, neydi ya? on abone olalım işte, bir yeni video çekeceğim. O da şey olacaktı. Hello Neighbor isterseniz onu oynarım. <clears throat> İsterseniz Granny oynarım. Yorumlara yazın işte. on abone olalım, yorumlara yazın. Ya Granny ya da ee, neydi? Ha, Hello Neighbor. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone ol.